O zaman.
Sinos Kosmetik Aşk-ı Memnu'yu sundu.
Anne eline sağlık.
Öğün atlıyorsun.
Hepimizin sağlığı için.
Yo, ben gece yiyorum.
Bitirin şunu.
Sizden bir fazla yiyor gibiyim.
Şunları bitirin.
Gece hep yatıyorsun ama hepimiz 8 saat uyku.
Gece 2 tost yedim yattım.
Yok yiyor yiyor. Beni bile yoldan çıkardı, yedim gittim yatamadım.
Bana niye yapmadın lan? Annem dedi sana, dedi ki ya üf.
Sana sucuk kesmek istemedim.
Yediğin her şeyi servis ettin ağzıma. Bu nedir arkadaş ya?
Belki doymamışsın.
Dök dök. Dök. Ya ne belki.
Gitti yüzüne şeyi sürmeyeyim diye krem sürmüş yine.
Şimdi
Sürdün mü bakayım.
Makyaj yapmış.
Niye sürdün oğlum? Sana demedim mi şey süreceğim ben?
benim derin nefes alınca göğsüm derin nefes
Ölmüş gibi durma o iki tane bıyığınla. Olmaz, ben kabul etmiyorum. Bari bunları. İrfan sen de ye de bitsin hadi. Ona kadar çok saydın. Niye çok saydın?
Nasıl?
Ona kadar kalmadı.
O ne demek? Tutamıyorum ki nefesimi.
Çok tuttun. Tutunca ona kadar say diyorum, ne demek? Tutamıyorum diyorsun.
Ha, nasıl ya?
Kız içinden sayı saymayı bilmiyor musun sen?
lan ona kadar
Aptal mısın?
<laughs>
Çekerken mi bırakırken mi?
ya gerizekalı nefesini alıp tut diyor kadın, ne çekmesi bırakıyorsun?
Allah Allah.
İyi misin sen ya?
Bak.
Anne ben senin gibi yapamıyorum.
Yap çocuğum. Ne demek yapamıyorum?
Yap.
Allah Allah.
Yap hadi 3 2 al. Dur. <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8.
Sen ne yapıyorsun? Yatsaydın keşke.
Ne yapıyorsun lan?
Çocuğum 1, 2, 3, 4 böyle sayacaksın.
10 saniye.
O ne? Öldüreceksin mi karşıdakini?
<laughs> Nasıl ya? 1 saniye, 2 saniye.
Böyle 1, 2, o ne?
Ya.
Kızım içinden say saymayı, say say bakayım.
Saydım, tamam yapıyorum.
Say bana tamam.
Hayır.
Sen yani biraz daha yani
Ah, başım döndü.
Başı. <laughs>
tek taraflı aldığı için şey olur.
Başı döndü başı.
Hadi yap oğlum.
Aa, bunun da burnu öyle.
Sümük var.
Konuştun olmaz. Hayır, yeniden yapacaksın. Yavaştan ver bakayım.
Bunları bırakacağım.
Tabii.
Baba. <laughs>
Çek çek onu şeyini de yapalım.
Yap bir daha bir daha.
Ben yoruluyorum.
Yaptım. 5'e kadar ben neredeydim sen sayarsan. Yap.
Ağzımla sesli mi sayacağım?
Yap hadi.
<laughs> Ona kadar sayacaksın. Fırfırlı dişli.
Şimdi kayıttayım. Herkes açıklama yap. Buna dokunmama niye izin vermiyorsun?
En sinir olduğum şeyi habire yapıp en mutlu anımı en mutsuz ana çevirip.
Tamam, niye izin vermiyorsun? Ama neden? Çocuğun seni sevmek istiyor.
Sinir etme beni. Dokunmayın, temas etmeyin dedikçe yapışıp yalıyorsun insanı. Olur.
Ama insan anasına dokunmak istemez mi? Ayıp ediyorsun şimdi.
Virüs bulaşır senden bana.
Lan 20 gündür aynı evdeyiz.
Hadi varsa.
Bir ay oldu. Bir aydır aynı evdeyiz. Nasıl benden sana bulaşacak?
Olsun. Benden sana geçer. Adamlar orada bas bas bağırıyor. Mesafe koyun, senin mesafen 3 metre değil, 3 milim bile değil.
Evet arkadaşlar selamlar. Bayağı çalıştım. Bayağı da ara verdim işte yemek sohbeti falan filan derken. Güzel gidiyor. Şimdi dizi bakıyorum. Dizi sorusu çözeceğim 5 tane. Hoşuma gidenleri sonra da kanalda çözeceğim zaten biliyorsunuz. O şekilde evet. Dizi sorularını seçeyim. Uzun süredir istiyordunuz. Hala bir trigonometriyi de şey yapamadık. Hazırlayamadım. Belki trigo da gelir yakında. Bu arada şu çantayı çok artık viral olmaya başladı o çanta. Arkadaşlar karantina falan bitsin, şu şapkadan da, çapka diyorum, şapkadan da çantadan da bulursam alıp size de çekilişte hediye edeceğim. Bakalım yani. Şu karantina kapansın da artık. Gerisi kolay diyorum ve gidiyorum. 5 soru hemen güzel güzel kendim çözeyim, bulayım, size hazırlayayım falan filan. İki tane ben varım ya, ne güzel. Solda da ben varım, sağda. Evet arkadaşlar şimdi Instagram'dan kısa bir canlı yayın yapıyorum. Dizilerle ilgili soru çözümü yapmadan önce dedim ki biraz sohbet edeyim. Şimdi buradaki arkadaşlara da göstereceğim. Evet şöyle aslında siz kendinizi görün ya. Sizi de şöyle tutayım. Arkadaşlar bakın solda siz varsınız. İşte ben böyle konuşurken oraya bakıyorum. Herkese selam. <laughs> Evet ufak bir ev içi kıyafet değişikliği. Ne oldu arkadaşlar? Dosyayı hazırladık. Canlı yayını kapattım. Yaklaşık bir yarım saat kadar zaman geçti. So ne yapacağız? Artık dosyada hazır olduğuna göre tabii ki çözeceğiz arkadaşlar.
Şöyle size de göstereyim. Güzel. 5 soru var. Hızlı hızlı çözmeyi düşünüyorum. Yaklaşık bir 20 dakikamızı alır. Şöyle şekilli sorular da var. Sorular değil, şekilli soru var daha doğrusu. Evet, orayı bitiriyorum. Ondan sonra kendi işlerime, kendi derslerime geri dönüyorum. O yüzden hadi hemen kaydı bitirelim. İzlemek isterseniz siz de artık açıklamadan, karttan inşallah bir yere koyarsam oradan bir yerden ulaşıp izleyebilirsiniz. Hadi ben kayda.
Time. You've been on your own, been a long night. When you dance it on me, I lose my mind. When you dance it on, 'cause I got that guacamole. I'm steady counting this cash, I'm with the homies. I'm always living too fast. You dance it on me, I got my grip on your ass, so yeah, yeah, yeah. When you dance it on, 'cause I got that guacamole. I'm steady counting this cash, I'm with the homies. I'm always living too fast. You dance it on me, I got my grip on your ass, so yeah.
Evet, render bitti. Of, ne salladım ya. Render bitmedi arkadaşlar. Render daha yeni alıyorum hatta. <laughs> Video bitti. Videoyu kaydettim. Ben az önce konuştup bunları anlattım mı acaba ya? Konuştum mu arkadaşlar ben az önce? Alzheimer başladı. Bir dakika durun, bir bakacağım harbiden. Çok merak ettim. Abi kafayı yedim artık ha. 25 gündür şu odadayım. Arkadaşlar konuşmamışım. Ben konuştum sandım. Bir kendimi sorguladım yani. Neyse. Bitti kayıt. Şimdi mekanik çalışacağım biraz. Mekanik sorularım vardı arkadaşlarımın attığı. Onlarla ilgileneceğim. Yardımcı olmaya çalışacağım. O şekilde devam ediyorum. Bu kayıtlar falan da çalışmaya giriyorsa ki ben böyle oturup bir sabahtan beri bakın hiç rahat rahat video bile izleyemedim yani. Böyle bir YouTube'da hani biraz zaman geçireyim bile diyemedim. Şimdi de bunun yüklenmesini bekleyene kadar işte onların sorularına bakacağım ve oradan sonra yine devam. Akşam artık yine üniversite derslerim. Şimdi de arkadaşlarım ve benim kendi sorularımızla ilgileneceğim. Türkçe yeteneğimi de kaybediyorum arkadaşlar. O yüzden ben gideyim. Bugün akşam bu vlogu atmaya çalışırım. Ya iki günde de toplam neredeyse benim hesabımda 20 saate 10-18 saate yakın bir çalışma şeyi oluyor. Ben aslında bu suyu döküyordum. Evet, hiç iyi değilim. Ben aslında bu çalıştıklarım da soru çözümlerini vesaire de sayıyorum. Çünkü o da ders çalışmam dışında gündelik çalışmama giriyor yani. Evet neyse aman işte öyle arkadaşlar ya. Hayat zor. Bir arkadaşımın profil resmi aklıma geldi. Hayat zor, ben de kolay bir insan <laughs> sayılmam. Bir kitap fuarında vardı o şey, broşür. Adamın arkadaşlar profil resmi yıllarca o kaldı ya. Çocuk ondan sonra ODTÜ'ye gitti tabii. Neyse, Nihat'a da selamlar buradan. Hadi görüşürüz.
Sanırım hayatımda ilk defa arkadaşlar bu kadar dolu bir vlog çekiyorum. Cidden bu kadar dolu bir vlog çekiyorum. Şurayı göstereyim size. Evet, kafayı yemeye başladım. Annemin tabiriyle, çünkü bugün cidden çok aktif geçti. Şu da olmazsa olmaz. Bu yoğurt kabında ne bileyim çiçek miçek bir şey yetiştirmezseniz bir de o kaldor kabına şey koymak. Sarma koymak arkadaşlar. Yani başka başka bir şey yok. Türk kültüründe olan şeyler. Evet, burayı siliyorum çünkü odamda sıkıldım. Benim bir tane taburem var. Bu arada size süper bir tüyo vereceğim. Ben yorulduğum zaman arkadaşlar taburede oturup çalışıyorum. Sebebi de şu, hemen göstereceğim odama gidip. Bir dakika. Bu arkadaşlar Ikea'dan aldığım. Bunu şöyle kursam süper olacak. Bir dakika durun. Bu arada babam da ıhlamur getirecekmiş bana. Şöyle koyayım. Heh. Bakın bu sandalye Ikea'dan aldığım bir sandalye. Benim kurulumunu kendim yapmıştım. O sandalyenin arkasını yaslanıp oturduğunuzda bayağı sizi böyle tatmin ve mutlu hissettiriyor. Evet ama bakın şu kıytırık, bu kadar gürültüyle çıkarttığım. Bu arada <laughs> benim Pembiş Gökçe'ye de selam. O anladı kendisini. Bu kıytırık arkadaşlar. Olmazsa olmaz Türk halıları. Evet, olmazsa olmaz Türk taburesi. Oturduğunuzda beliniz arkaya doğru çıkıyor ya, hani böyle bir huzursuz oluyorsunuz, rahatsız oluyorsunuz. İşte arkadaşlar o muhteşem bir şekilde sizi masada tutuyor. Ya ben diğerine oturduğum zaman bunu da çekeyim şöyle, o rahatlatıcı video, evet o tertemiz. O arkadaşlar dediğim gibi sizi rahatsız etmesi derse bağlıyor. Mesela uykum varsa, yorgunsam mutlaka öyle yapıyorum. Değiştiriyorum hem mekanı hem de, tam yeter artık çektin orayı, daha ne çekiyorsun? Hem mekanı hem de böyle ufak tefek şeyleri değiştirip kendinizi farklı farklı odaklayabilirsiniz. Evet, ben dediğim gibi şöyle balkona geldim. Biraz da burada çalışacağım. Bayağı da ışıklı zaten, rahat oluyor. Evet tamam, hadi gideyim çalışayım. Ha, bu arada ben de bu aralar Nihat Bilgin'in TYT AYT çözümü fizik kitabını çözüyorum. Bayağı güzel bir kitap. Sponsorluk aldım falan demek isterdim arkadaşlar ama öyle bir şey yok. O kitap fena değil. Evet, sorularına bakıyorum. Tarıyoruz. Bazen işte oradan soru falan seçerim gibi. Ya hep matematik mi çözeceğiz değil mi? İşte arada sırada fizik kimyada çözmeye çalışıyorum diyeyim. Yani bu aralar öyle. Üniversite derslerinden zaman kaldıkça kendim de farklı alanlarda bakıyorum. Ya basit kimya işte şu Chemist 101 tarzı, yani öyle absürt bir şey değil de. Neyse öyle işte arkadaşlar. Şimdi ıhlamurum da gelsin, onu da göstereceğim size. Bugün cidden bu vlog içime sindi. İlk defa hayatımda ya harbiden bu işi yapıyorum dediğim bir vlog oldu gibime geliyor. Ama gibime geliyor. Umarım <laughs> oluyordur. Evet, videomuzu yüklerken ıhlamurumu da içtim arkadaşlar. Şimdi geri balkona geldim. Şimdi işin saçma tarafı şu, videoyu çekiyorum. Bakın biraz geriden konuşayım. Yine ağzımın içine girdim.
Video çekiyorum arkadaşlar. Bitti mesela. Tamam, 20 dakika anlattım dizileri. Bu arada diziler şu anda kanalda. <laughs> Tam şu anda kanalda. Az önce paylaştım. Onu bitiriyorum. 20 dakika sonra video işleniyor. Bilgisayarda bir prosese giriyor arkadaşlar. O prosesten sonra bir de YouTube'a yüklüyorsunuz. Ben şimdi geldim. 2 soru baktım. Babam ıhlamur getirdi. Video şey olmuş oğlum gel bak dedi. Ona gittim baktım. Geri yükledim. Benim 20 dakikam yine gitti. Yani bu işler cidden çok zor arkadaşlar. Çok sıkıntılı ya. Bu gece bunu şey yapacağım. Düzenleyeceğim bu vlog komple. 2 günlük vlogu. Muhtemelen yarın da gün içinde işte. Bugün ayın kaçı? Telefonum önümde bakayım, 9'u. Onun da öğlen gibi yüklemiş olurum. Ve yine bitmedi, yine bitmedi, yine bitmedi. Bakın şimdi de telefondan Instagram'ıma kabımı da göstereyim. <laughs> Spider-Man'i çok severim. Instagram'a şey atacağım. Arkadaşlar yüklendi, çok istiyordunuz dizileri izleyebilirsiniz diyeceğim. Ondan sonra derse başlayabiliriz. Tamam. Ihlamurumu içiyorum ve yavaştan da dersime gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim. Böyle hissettim. Yanan her şey gülmüyor olmalı. Bunu sen de hatırlarsın da artık geç. Böyle hissettim.
2 ve 3 kanka. Şimdi bu C ise çok komik yerlere gidecek, durun. Bu C ise evet şu an çok komik yerlerde. Evet arkadaşlar şu anda saat 1 oldu ve ben bayağı bir fizik falan çözdüm ettim. Verimli geçti evet. Kayıt falan da yaptım. Aralardaki kısımları artık göstermek istemedim size çünkü çok monotonlaşmıştı. Öyle biraz da arkadaşlarımla telefonda falan görüştüm. Herkes gitti, yattılar şimdi. Ben de biraz bilgisayardaki işlerimi halledip yatacağım. Evet, 2 günlük vlog böyle olsun. Yorucuydu. Evet ama değdi. Güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın ve yorumlarda diğer videoda ne yapmamızı isterseniz belirtebilirsiniz. Evet. Bay bay.
Artık çok geç.